Merhaba Kocaeli, adım Emre. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Spor Okulları antrenörüyüm. Bugün size Covid on dokuz üzerine evde kalmamız gerektiği için yapacağımız egzersizleri biz e, evinize getiriyoruz. Çünkü bu süreçte evlerden çıkmamak, kendimizi bu şekilde korumak çok önemli. Lütfen Covid on dokuz virüsünden korunmak için on dört kurala uyalım. Evlerimizde mümkün olduğunca dışarı çıkmayacak şekilde evimizde kalalım. Gün içerisinde yapmamız gereken egzersizleri, hareketleri şu anki süreçte yapamadığımız için biz size bu konuda yardımcı olmak için Kocaeli Büyükşehir Belediyesi olarak yapacağınız egzersizleri siz evlerinize getiriyoruz. Bugün yaşlı bireyler üzerinde yapılması gereken egzersizler nelerdir? Bu konuyla ilgili yaklaşık bir on beş yirmi dakikalık bir egzersiz sürecimiz olacak. Hazırsanız başlıyoruz. Öncelikle şuna dikkat ediyoruz. Egzersiz de dahil olsa yapmamız gereken şeylerden biri ilk başta nedir? Ellerimizi yıkamak. Ellerimizi yıkayalım, daha sonra egzersizlere başlayalım. Egzersiz için bu arada siz ellerinizi yıkarken şunu anlatıyorum. Yapmamız gereken şey sadece bir met, met yoksa evde herhangi bir e, temiz bir havlu da olabilir. E, yere temas ederken de halı üzerinde değil, daha çok havlu üzerinde yapalım. Tabii e, şimdi havlumuzu serdik diyelim. Havlumuz üzerinde yapacağımız egzersizler de olacak. Başlangıçta yapacağımız egzersizler ayakla başlayacak. Yani bacak hareketleriyle. Evet, ellerimizi yıkadıysak başlıyoruz. Öncelikle bacak hareketleri daha çabuk ısınmamıza yarayacak ve gün boyunca diz üstünde durduğumuz için e, daha çok böyle e, bizi ayak üzerinde tarttığı için ne yapacağız? Ayaklarımızı başlangıçta ısıtıyoruz. Şimdi ayaklarımızı omuz genişliğinde açtık. Ellerimizi dizlerimizin üstüne koyduk. Önce dışa doğru hafifçe daireler yapıyoruz. Benle beraber yapıyorsunuz. Evet. Önce dışa doğru yaklaşık dört beş tekrar bizim için yeterli. dört, son tekrar. Şimdi aynısını terse yapıyorum. İçe doğru yapıyorum. bir, iki, üç, dört, son tekrar beş. Şimdi hafif bir arkanıza sandalye koyabilirsiniz. Ya da bir puf da olabilir, bir iskemle de olabilir. Evet, şimdi yapacağımız egzersizlerde bacak hareketleri için öncelikle ne önemli bizim için? Teknik önemli. Tekniği doğru yapabilmek için kolay yoldan başlayacağız. Ee, sandalyemize ihtiyacımız olacak. Dolayısıyla bir tane sandalyemizi metin başına getiriyoruz. Evet, şimdi bir tane sandalyemizi arkamıza getirdik. Ayaklarımızı omuz genişliğinde açtık. Ellerimiz kalçamızın yanında. Derin nefes alarak yavaşça arkaya doğru sanki sandalye oturacakmış gibi çömeldim. Hatta oturabilirsiniz. Nefes vererek tekrar kalkıyorum. Bir.
Burada bunu yapmamızın nedeni diz kapaklarımız asla parmak ucunu geçmeyecek. Nefes vererek kalktım. Yaklaşık on on iki tekrar boyunca yapacağız. üç. Beraber dört, beş, altı, yedi, son üç tekrar, sekiz, dokuz, son tekrar ve kalktım. Evet, başlangıçta bacak hareketlerimiz bitti. Şimdi sandalyemizi çıkartabiliriz. Met üzerinde yerde yapacağımız egzersizleri kullanacağız. Metin üstünde yapacağımız egzersizlere başlıyoruz. Hazırsanız. Evet, şimdi yere uzanıyoruz. Yerde yapacağımız temel egzersizlerde başlangıçta kullanmamız gereken hareketler olacak. Ee, bunu göstereceğim şimdi size. Yavaşça yere doğru sırt üstü uzandım. Ellerim kalçamın yanında ve derin nefes alıyorum. Ha, bu arada nefes önemli bizim için. Nefesi asla diyaframdan, yani göbek kısmından almıyorum. Olabildiğince ciğerlerimden nefes almaya çalışacağım. Burundan nefes alıyorum, ağızdan nefes veriyorum. Ellerimizi kaburgamızın bittiği noktaya koyalım. Derin nefes al şimdi. Nefes aldığım süreçte ciğerlerim şişeceği için parmak aralıklarında bir açış durumu olacak. Yani açılma olacak. Buna özen gösteriyorum. Derin nefes aldım. Nefes verdim. Nefes verdiğim süreçte parmaklarım kapanıyor. Nefes aldığım süreçte ciğerlerim şiştiği için parmaklarım yana doğru açılacak. Bu doğru nefes demek. Egzersizlerde her zaman doğru nefes önemli. Yapacağımız egzersizlerde her zaman nefese dayalı. Derin nefes al. Nefes ver. Nefes al. Nefes ver. Asla göbeğimi şişirmiyorum. Diyaframdan nefes almıyorum. Evet. Şimdi sırt üstü uzanıyoruz. Eller kalçamın yanında. Burada yapmamız gereken egzersizlerden bir tanesi kalça tilti. Kalça tiltini rollback hareketlerinde, sırtımızı yuvarlama, kalkma hareketlerinde ve bridge hareketlerinde, köprü hareketlerinde kullanacağız aktif olarak. Göbeğimizin üzerinde bir kap su olduğunu düşünün. Derin nefes aldım. Nefes verirken suyu yukarı doğru dökeceğim. Sonra nefes aldığımda aşağı doğru dökeceğim. Ayaklarımı biraz kendime doğru çektim. Natural pozisyondayım, doğal pozisyonda. Eller kalçamın yanında, derin nefes al. Nefes verirken kalçamı çevirdim. Ne yaptım? Suyu yukarı doğru devirdim. Şimdi nefes alarak aşağı doğru.
Yukarı, aşağı. Bunu bir yaklaşık sekiz on tekrar yapalım. iki, üç, dört, beş. Evet, kalçanızı döndüğünüzü hissedin. altı. Karın kaslarımı sıktım. Kalça yukarı doğru çevirdim. Bardağı yukarı doğru devirdim. Şimdi aşağı. yedi, sekiz, iki tane daha. dokuz, son tekrar. on. Şimdi yavaşça kalkıyorum. Olabildiğince dik oturdum. Ellerim önde. Aynı hareketi kullanacağım. Tilt hareketini şimdi devreye sokuyorum. Derin nefes aldım. Nefes verirken arkaya doğru biraz yuvarlandım. Burada kafayı öne doğru taşımıyorum. Gayet stabil bir şekilde, orantılı bir şekilde kalıyor. Nefes alarak doğruldum. Tekrar. Sırtımızı yuvarlama hareketi bu. üç, güzel. dört, beş. Zorluk seviyesine göre bu hareketi biraz daha geriye doğru yapabilirim aslında ama şu an başlangıç seviyesindeyiz. Yavaşça geriye doğru hafif yaslan ve sadece kalk. Son üç tekrar. Son iki. Son tekrar. Dik durdum. Yavaşça geriye doğru yaslanarak kendim bıraktım. Eller tekrar yanda. Ayaklarımız natural pozisyonda. Dizler bükülü. Dizlerimin ve ayaklarımın arasında her zaman bir yumrukluk mesafe var. Ayak arasında aynı şekilde çok fazla açmıyorum ve kapamıyorum. Evet. Ellerimizi omuz hizasına kadar kaldırdım. Avuç içi kapalı ve avuç içi karşıya gösterecek şekilde ve omuz hizasında kalacak kollar. Derin nefes al. Nefes verirken ellerimi sadece kalçama doğru indiriyorum. bir, iki, yaklaşık on tekrar yapacağız. üç, derin nefes aldım. Nefes verirken indiriyorum. dört, beş, altı, yedi, son üç tekrar. sekiz, son iki, dokuz, son tekrar. Şimdi aynı hareketi kullanacağım tekrar. Tekrar kollarım devreye girecek. Bu hareketi bir hareket daha ekliyoruz. Karın kaslarımızı sıkarak hafif biraz sırtımızı yukarı doğru kaldıracağız. Evet, hazırsanız başlıyoruz. üç, iki, bir, hazır. Derin nefes aldım. Nefes verirken sadece kafa ve sırtı kaldırıyorum. Bakın belim yerde. Belimi asla kaldırmıyorum. Sırtım kalktı, kafam kalktı, eller kalçamın yanında. Tekrar derin nefes alarak geriye doğru yaslandım. bir, iki, üç, ekstra zorlamıyorum kendimi. dört, beş, altı, yedi, son üç tekrar. sekiz, son iki, dokuz, son tekrar. Geriye doğru yaslandım. Elleri kalçama doğru indirdim. Şimdi karın kaslarımız burada devreye girdi. Omuz, kol aynı şekilde bir fonksiyonel olarak çalıştı. Şimdi ellerimiz kalçamızın yanında, biraz da kalça, arka bacak ve sırt çalışacağız. Bir istediğimiz hareket var şimdi, köprü hareketi halk dilinde bunu yapacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Eller kalçamızın yanında. Derin nefes al. Nefes verirken ilk yaptığım hareket kalçayı yukarı doğru çevirdim. Ve nefes verdiğim süreçte bel, sırt yavaşça yukarı doğru kalkıyor. Evet, burada kal. Derin nefes al. Nefes ver. Tekrar derin nefes al. Nefes verirken sırt iniyor. Her bir omurgayı bir zincirin halkası gibi tek tek yere indiriyorum. Tekrar derin nefes aldım. Nefes verirken kalça tilti. Kuyruk sokumum yerden kalktı. Bel, sırt tek tek kaldırıyorum. Yukarıdayım. Derin nefes al. Kalçanı sıkıyorsun burada. Evet, beldeki ağrıyı da hisset. Derin nefes ver. Tekrar derin nefes al.
Nefes verirken sırt iniyor, bel, en son kalça yere bıraktım. Üç tekrar daha yapacağız. Derin nefes al, nefes verirken yukarıya, burada kal, derin nefes al, nefes ver, tekrar derin nefes al, nefes verirken sırt, bel, en son yere kalça değecek şekilde indirdim. Son iki tekrar, derin nefes al, başlangıçta nefes verirken yukarıya. Derin nefes aldım tekrar. Burada stabil bekliyorum. Derin nefes verdim. Tekrar derin nefes aldım. Nefes verirken yavaşça sırt, bel ve en son yere kalçam değecek şekilde bıraktım. Son tekrar derin nefes al. Nefes verirken yukarıya. Burada kal. Derin nefes al. Tekrar stabil. Nefes ver. Tekrar nefes al. Nefes verirken sırt, bel, en son yere kalçayı değdirdim. Evet. Bridge hareketini bitirdik. Şimdi yapacağımız egzersizler yüzüstü egzersizler olacak. Evet. Yavaşça kalkarken de neye dikkat ediyoruz? Sağlıklı kalkmak önemli. Bir anda bu şekilde kalkmak sağlıklı bir şey değil. Yani omurgamı zorlayacak bir hareketten her zaman kaçınıyorum. Evde de olsak, normal günlük hayatta, yatakta da uyandıktan sonra kalktığımız zaman her zaman öncelikle ne yapıyoruz? Yana doğru döndüm, yandan üstteki kolumla destek aldım ve bu şekilde kalktım. Bu bizim için önemli. Şimdi yüzüstü yatıyoruz. Yüzüstü yapacağımız egzersizlerde genellikle arka omuz, sırt aynı şekilde aktif bir şekilde çalışacak. Kalça aynı şekilde aktif şekilde çalışacak. Evet. Yüzüstü uzandım. Şimdiki yapacağımız egzersiz swan hareketi, yani kuğu hareketi. Kuğu hareketini evde sırt ağrısı ve bel ağrısı olan e, bireyler abartmadan e, daha hafif bir şekilde yapacak. Yani çok fazla ellerimi geriye doğru taşımıyorum. Biraz daha önde olacak. Fazla omurgayı ekstansiyon yaptırmayacağım. Yani fazla geriye doğru açma hareketinden kaçınıyoruz. Ben de hafif olarak yapacağım. Ellerimiz yanda. Yani ellerim yüzümün biraz daha önünde. Derin nefes aldım. Nefes verirken kollarımla kendimi biraz yukarı doğru kaldırdım. Boynumu asla yukarı doğru sıkıştırmıyorum. Sırt ne kadar kalktıysa boyun o kadar karşıya doğru bakıyor. Omuzlarımızı aşağıda değil biraz daha stabil şekilde bekletiyorum. Derin nefes alarak tekrar yüzüstü baktım. Tekrar nefes vererek kalktım. Bacak aralıkları kapalı. Buna da özen gösteriyorum. Nefes alarak doğruldum. Tekrar nefes vererek Son tekrar bu. Nefes alarak düz pozisyonuna geldim. Evet. Şimdi ellerimizi kalçamızın yanına doğru getirdik. Roket dediğimiz egzersiz hareketini yapacağız. Yüzüm hep yere bakıyor. Yüzümü kaldırmıyorum yerden. Yukarı doğru şunu yapmıyorum. Düz bir şekilde. Hafif sırtımı sıkarak, kalçamı da sıkarak biraz gövdemi yukarı doğru kaldırdım. Ellerim yukarıda. Kalçamı da sıkıyorum. beş nefes kısa kısa alacağız. beş nefes kısa kısa vereceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Dikkat ve başla. Nefes al, ver, al, ver, al, ver, al, ver, son, ver ve yavaşça yere doğru yatıyorum. Ellerimi tekrar öne getirdim. Burada vücut stabil yerde, kaldırmıyorum vücudumu. Kollarımı uzattım. Nefes vererek kendime doğru çekiyorum. bir, iki. Nefes al uzatırken, çekerken nefes veriyorum. üç, dört, on tekrar. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, son tekrar. Ellerimi yere bıraktım. Yüzüstü hareketlerimiz bitti. Şimdi kalkarken tekrar aynı şekilde sağlıklı kalkışımızı yapacağız. Özellikle Ayşe teyze, Ahmet amca, buna dikkat ediyoruz. Neden? Çünkü kalkarken şu kalkış her zaman sağlıksızdır. Bu şekilde kalkmıyoruz. Dikkat ediyoruz buna. Ne yapacağız? Tekrar yan döndüm. Yandan destek aldım. Ayaklarımı kendime doğru çektim ve doğruldum. Bu şekilde kalkıyorum. Buna özen gösteriyoruz. Şimdi hareketleri her zaman sert zeminde yapmamız lazım. Met olur, evde meti kullanabilirsiniz. Halı, e, halı üzerinde havlu serip yapabilirsiniz ama çekyatta, yatakta yapanları görüyorum. Buna dikkat edeceğiz. Çekyatta, yatakta bu hareketler yapmak yani yine yapılabilir, yapılmaz değil ama asla bu şekilde verimli geçmez. Sert zemin o yüzden bizim için önemli. Evet, şimdi egzersizlerimiz bitti. Soğuma bölümüne geçtik. Soğuma hareketleriyle bugünkü bölümümüzü tamamlayacağız. Şimdi bir elimi göbeğimin üzerine doğru koydum. Sol elimi avuç içimi açtım. Derin nefes aldım. Nefes verirken yavaşça yana doğru yaslanıyorum. Bu hareketi yaparken de çok fazla ekstra zorlamıyorum kendimi. Gidebildiğim noktaya kadar gittim. Yan taraflarımın gerginliğini hissediyorum. Nefes alarak doğruldum. Tekrar nefes aldım. Ters tarafı yapıyorum bu sefer. Nefes verirken yana doğru Yaslandım. Sağ tarafımdaki kısımda bir gerginlik hissedeceğiz. Nefes alarak doğruldum. Ellerimizi birleştirdik önümüzde. Yavaşça öne doğru uzattım. Ve uzatabildiğim noktaya kadar uzattım. Ekstra tekrar zorlamıyorum. Derin nefes al, ver. Yavaşça kendine doğru çek. Aynı hareketi bir kez daha yapacağız. Derin nefes al. Hazır. Nefes verirken uzattım. Evet. Tekrar derin nefes alarak yavaşça kendime doğru çektim. Şimdi aynı hareketi ters tarafa arkada yapacağız. Ellerimizi şu şekilde yapmıyoruz. Bakın bu değil. Ellerimiz kendimize, avuç içimiz kendimize bakacak. Bu şekilde tuttum. Çok fazla geriye doğru omuzlarımı taşıyıp zorlamıyorum. Bu değil. Yavaşça kendime doğru hafif biraz omuzlarımı geri aldım. Burada kal. Çok fazla değil. Bu kaldı. Derin nefes alarak bırak. Bir kez daha aynı hareketi. Yavaşça omuzlarımı geri aldım ve bıraktım. Evet. Bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Hepinize teşekkür ediyorum. Benimle beraber egzersiz yaptığınız için. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi olarak size evlerinize egzersizleri getirdik. Biliyorsunuz bu bizim gün içinde yapmamız gereken egzersizler aslında ama sosyal hayatta olsun, iş hayatı olsun çok fazla imkan bulup yapamadığımız egzersizlerdi. Hepinize çok teşekkür ederim. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.